Evet gençler, kanalımıza hoş geldiniz.
Albany yolundayız şu an. Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz anlat bakalım.
Albany'ye gidiyoruz. Semih abinin arkadaşlarına gidiyoruz.
Albany'ye gidiyoruz. Kadir kardeşimizin yanına. Kadir hocamla tanışacaksınız bugün.
Aynen öyle.
Yoldayız. 2,5 saatlik bir yolumuz var.
Yoldayız.
New Jersey, Hoboken'dan çıktık.
Sürüyoruz.
Albany'ye doğru gidiyoruz. Yolda gelişmeleri iletiyor olacağız.
Az önce bayağı durduk ya. Bir yarım saat falan ileride yol çalışması mı ne varmış? Daha yeni gidiyoruz şu an.
Yollar nasıl? Yemyeşil güzel, iki şeritli.
Yollar güzel ya.
İki şerit gidiş, iki şerit geliş.
Gelişi göremiyoruz tabii. Onu diğer taraftan gördüm.
Havamız hafif bulutlu.
Yolda bu şekil yani.
Burada yemek yiyoruz, değil mi?
Şimdi böyle bir yere geldik. Dinlenme alanı gibi bir yer. Otobanlardan sonra şöyle. İşte burada McDonald's var. İşte pizzacı falan filan. Böyle tuvalete girdik. Tuvaletlerin pisuvarların arasında şey yok. Duvar yok. Çıkıyoruz, burada köpek var. Hello.
Arkadaşlar bugün Aydın Didim Akbük'teyiz.
Günaydın, bak. Arabalar, burada arabalar çok büyük ya. Herkes SUV'ye biniyor. Bayağı sıkıntı. O yüzden arabayı çok uzağa park ettik eğer ki bize çarparlarsa diye. Öyle yani işte. Burada arabalar var. Şu tarafta tırlar için yer ayırmışlar falan filan. Albany'ye gidince tekrar görüşürüz. Ne oldu ya? Niye gülüyorsun? Ha?
Ya bu video çekme işlerini nasıl yapacağız ya?
Vallahi bu videoyu çekmek zor be.
Çok zor ya.
Evet arkadaşlar, şu an Albany'ye giriş yapıyoruz. Görüyorsunuz burada tabelalardan zaten. Giriyoruz şu an.
Vay be, Kuzey'in Paris'indeyiz.
Benim bağrısı.
Albany.
Öyle güzel ya, buralar bayağı yeşillik falan. Evler hep böyle şey, tekli ev. Güzel bahçeli evler. Bittik ya, böyle bir şey olamaz abi.
Evet arkadaşlar, evimize geldik. Kadir hocamın evine. Kadir hocamın mekanı. Mıstık, Hamza, oyunlar moyunlar yıkılıyor pro biz. Oo.
Çok az bir şey kaldı. Hayır be. Yes.
Kadir hocam kendini tanıt. Anlat bir anlat. Sen kimsin?
Türkçe mi İngilizce mi? Kadir bu
Hocam nereye gidiyoruz onu söyle.
aslında bu civarın en büyük kasinosuna gidiyoruz.
Adı ne?
River Casino.
Bu akşam kaç para kazanacağız?
Can you speak English?
Konuş lan. Anlat lan. <laughs>
İyice etmiyor.
Neyse gençler, gidelim, açarım tekrar videoyu. Ulan var ya, yasak olduğu için çekemedik. Kaç para kaybettik?
500.
500 dolar gitti mi?
10.000 TL.
<laughs> Bu en son elimizde bu kaldı ya.
10.000 TL kaybettim.
Yemin ederim var ya, kumar bütün kötülüklerin anası ya. Nasıl 500 dolar gitti abi?
Adam diğer adama diyor ki çocuğa iki as geldi. O adam diyor ki niye oynamadın?
Evet. Ulan niye, nasıl oynayalım, görmüyoruz ki eli.
O da diyor da paralar.
El geçmiş, o da diyor ki niye oynamıyorsun?
O da dedi ki paraları yoktu. <laughs> Bize bir tane camdan şey verdi, plastik.
<laughs> Bende de var bak.
Paylaşın paylaşın diyor.
Paylaşın diyor.
Bunun neyini paylaşacaksın ya? Hangi olayda as ölürdü?
Zardan düşseydik bari be. Zardan düşseydik ha.
Ama o bonuslar oynasaydık paranın dibine vururduk ha. O triple bonuslar. Ya evet. Belli triple'lar var. Adam dedi ki orada 40 katı alırdın dedi.
Daha hala oynayacaksın ha. Bakalım Mıstık Efendi ne yapıyor? Mıstık'ın yaşı tutmadı, giremedi. Kapıyı da kilitlemiş korkudan. Ne oldu ya?
Ne oldu ya? Al kral.
Bütün parayı verdik. Ya donu bana bıraktım içeride.
Kral 500 dolar kaybettik ama.
Abi.
Don yok ederim. Bak götür götürürüz diyor.
<laughs> 500 dolar gitti.
Tamam mı? Biri diyor bende 40 dolar var.
<laughs>
Demir diyor 20 dolar bankada var diyor. Ne oldu? Para yok. Para yok. Para ne oldu? Oğlum işte. Bankada 80 dolarım var diyor. Biri diyor ki benim var.
Ne oldu ya? Bakayım mı bu ne olmuş ya böyle? <laughs> Hamza yak, iki tane yak. <laughs>
Benim bütün gençliğimi bıraktım burada. Bak donum yok. Pantolon indireyim donum yok. Donu yok yani. Bu da Royal görmedim diyor.
Aynen. Bu da diyor ki Royal gelmiş.
Bize diyor ki Royal geldi. Sende adamın eldekilerle yok. Yani kasayla birlikte. Oğlum Royal Flush demek.
Bunun muhabbeti herhalde 5 gün sürecek ya. O mekanın ismi, dur şuradan çekelim. Basın hatıra olarak.
Niye hatırlatıyor? Onu da hatırlamak istemiyorum diyor. Yok.
Evet, bir son durum güncellemesi verelim. Burada bir yatak şişiyor.
Pokerde kaybettik.
Hamza ağlıyor. Birazdan bir Mortal Kombat oynarız. Evi var ya, dağıttık oğlum ya. Bak adamcağızı yoruyorsun be Hamza Şahin. Kadir hocam yanlışlıkla senin kaseyi çekmişsin. Helal et, helal et ha.
Hocam.
Helal olsun hocam, ayıpsın. Baya güzel şişti ya. Devam. Hamza öldüm be.
Yorulduk be.
Ya kardeşim bu evin niye her tarafı yatak oldu? He? Abi bu nedir ya?
Kadir.
Her taraf şişme yatak.
Oğlum şu teli kaldırmış ya, teli baksana. Böcek gibi. Ha? Bu amına kodumun penceresinin telini niye kaldırdın? Evet. Hiçbir kafa yok ya.
Şu halimize bak ya.
Kral ne oldu ya?
Kral.
Hala Mortal Kombat oynanıyor. Biz de kahvemizi yaptık. Bakıyorum güneşimiz doğmuş. Modumuzu yakalıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün ikinci günümüzdeyiz. Albany'de. Mustafa, bu tişört ne ya?
Telefonum.
Çıkar telefonunu mu?
Aynen telefonum. Olmuş burada ya.
Allah'ım var ya. Şimdi kano yapmaya gidiyoruz. Hamza burada. Modunu yakalamış.
Merhaba arkadaşlar.
Kadir hocam burada.
Bunu aldım. Daha iniyoruz şu an.
Dunkin' Donuts'tan şey alacağız.
Güneşim doğmuş.
Yiyecek bir şeyler.
Egg and cheese, sesame bagel var.
Güncel fiyatlar.
Hocam nereye gidiyoruz? Biraz bilgi ver be.
Hocam şimdi kayak yerine gidiyoruz. Burada kano satıyorlar. Ya da ikili, üçlü, dörtlü.
Kaçlı alacağız? Tekerli mi herkes?
Abi bu kadar bilgi verme.
Herkes tekerli alacak. Şey olsun diye.
Oo.
Daha rahat gidebilelim diye.
Güzel abi bak.
İkili biraz daha
Evet geldik.
kayıt olacağız. Sonra üstümüzü değiştireceğiz.
Nasıl kayıt olacağız ya? Niye öyle?
Telefonuma bakacaksın mı?
Alın bunları.
He? Çantalarımızı alalım.
Hava da sıcak lan. Şu an iyi gibi.
Neyse.
Terliklerimizi alalım.
Gölün ortasında görüşmek üzere arkadaşlar. 25 dolar verdik bir tane kano için. Şimdi buradan bineceğiz.
Abi bedava ya ama.
Güzel aynen. 3 saat 25 dolar.
Ben Bodur'dan çıkma.
Şöyle açılacağız. Can yeleğimizi giydik.
Çek bakalım bize. Çekiyor musun?
Evet.
Takamadık bile ya.
Kanolarımıza binelim. Hangisi bizim? Hangisi benim bunların? Bulutlara bak.
Hepimiz gidiyor. Şorta bak. Oğlum şunu kapatıyoruz mu?
Oğlum bayağı güzel sallanıyor yalnız ha.
Yalnız bayağı
Şş. Kanka burada var ya biz her şeyi kaybederiz ha. Denge falan kaybolur. İtecek bizi geri.
Yok. Çek, size ram vereceğim dedi.
Bak bakayım. Hamza Şahin. Güzel lan gidiyoruz.
Arkan, Alanya'dayım fucking kokar. Ben gidiyorum kral.
Evet arkadaşlar. Yeşillik görüyorsunuz. Vur abi.
Vuralım abi.
Şu mangalımızı ateşleyelim. Modumuzu yakalayalım.
Sen piç.
<laughs>
Piç istiyorsun.
Ne piçi ya?
Piç istiyorsun değil mi?
Mustafa'ya bak. Mustafa'ya bak.
Vur.
Ha, ben piç alayım bir.
Bodybuilder mıstık.
Bak ne diyor.
Evet, bir cümleyi kuramadık ya. Yine bir Mortal Kombat gecesi. Ve Kadir hocam. Oğlum yoğurt zannettim, dondurma almış.
Dondurma yiyorsanız.
Bu ne oğlum? Kaç kilo bu?
Al.
6 kilo mu? Oha. Adama bak ya.
Kazandı.
Buradan yerken bir çekelim. Nasıl?
Efsane.
Alamıyoruz ki, batmıyor.
Hocam böyle abi.
Kadir hocama bak. Güzel be.
Hayır ya.